Türkiye'nin ilk iş odaklı dijital tanışma etkinliğinde 12 Aralık 2020 Cumartesi günü saat 21.30'da 21. Yüzyıl İş Dünyası'nda Kaplumbağalar Şirket Yönetemez konu başlıklı bir konuşma yapacağım. Kaplumbağa hızında çalışmak istemeyen ve değişim yaratan iş insanlarına tavsiyelerim olacak. Değişimi öngörün, fırsatları değerlendirin ve kendinizi gelecek odaklı güçlendirin. Oyunda kalmak için sürekli öğrenerek kendinizi geliştirin ve zihin haritanızı değiştirin. Hızlı düşünün ve hızlı olun. Fakat yerinizde saymayın. Atalete düşmeyin. Hareket edin ve konfor bölgenize saplanıp kalmayın. Değişimin stresini tanıyın ve baskı altında yanlış kararlar vermeyin. Yeterlilik katsayınızı geliştirin, yönetin ve stres altında ezilmeyin. Ve son olarak mevcudu veri olarak kabul etmeyin. Bildiklerinizi sorgulayın ve düzenin dışına çıkın. Alışkanlıklarınızdan kurtulun ve yeniden yapılanın. İşler kötüye gittiğinde iz bırakan ve sonucu değiştiren profesyonel yöneticiler neyi doğru yaparlar sorusunun cevabını merak ediyorsanız sizi 12 Aralık 2020 Cumartesi günü saat 21.30'da 12dakika.com'a bekliyorum. Görüşmek üzere, sağlıklı günlerde hoşça kalın.